Tasarruflu Mutfak'tan herkese merhabalar. Bugün sizlerle harika bir kışlık karışık turşu hazırlayacağız. Salatalık, fasulye, biber, lahana, havuç gibi sebzelerden oluşan çok lezzetli bir turşu olacak. Gördüğünüz gibi rengi, dokusu harika görünüyor. Suyu ile birlikte tüketebileceğiniz harika bir turşu olacak. Şimdi hemen yapımına geçelim. Turşum için 1 kilogram salatalık, 1-2 adet acur, yarım lahana, 250 gram kadar kıl biber, yarım kilo havuç ve 250 gram kadar fasulyem var. Sebzelerimi güzelce yıkadım. Güzelce kuruttum. Artık hazırlamaya geçebiliriz. Salatalıklarımızın uç kısımlarını bu şekilde keselim ve küçük küçük delikler açalım bıçakla. Bu şekilde bütün salatalıklarımızı hazırlayalım. Biberlerimizin de saplarını keselim. Eğer çok uzunsa ortalarından ikiye bölelim. Çok uzun olmayanları bölmenize gerek yok. Bu şekilde biberlerimizi hazırlayalım. Fasulyelerimizin sap ve uç kısımlarını alalım ve büyüklüklerine göre onları da ortalarından bir iki parçaya bölebiliriz veya bütün olarak da kullanabiliriz. Havuçlarımızın kabuklarını soyalım. Ben kabuklarını soyarak hazırlıyorum turşumu. Ve ortalarından ikiye veya doğrayarak da hazırlayabilirsiniz. Veya ortalarından bir iki parçaya bölerek hazırlayabilirsiniz. Ya da bu şekilde doğrayarak da hazırlayabilirsiniz. Havuçlarımızı bu şekilde hazırlayalım. Çeyrek lahanam var. Lahananızın büyüklüğüne göre yarım veya çeyrek olabilir. Onu da çok küçük olmayacak şekilde 4-5 parçaya bölelim. Ben bütün sebzelerimi hazırladım. Bir bağ da maydanozum var ve 7-8 diş sarımsağım var. Bir miktar da nohut kullanacağım turşumu hazırlarken. Bu şekilde 3 litrelik bir cam kavanoz kullanacağım. Kavanozumun içine şöyle bir avuç 10-15 tane olacak şekilde nohut ilave edelim. Ve sebzelerimizi güzelce kabımıza yerleştirmeye başlayalım. Aralarında boşluk bırakmamaya özen gösterelim. Çünkü aralarında boşluk kalırsa daha fazla su alır turşumuz ve o zaman lezzeti tam kıvamında olmayabilir. O nedenle aralarında çok fazla boşluk kalmayacak şekilde sebzelerimizi kavanozumuza yerleştirelim. Biraz havuç, biraz salatalık, lahana, fasulye bu şekilde karışık olacak şekilde yerleştirelim. Ben 3 litrelik bir kavanozla hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi ben sebzelerimi yerleştirdim. Tam geldi kavanozuma.
5-6 diş sarımsağım var. Sarımsaklarımızı da turşumuzun üzerine doğrayalım. Ve bir bağ yıkadığım maydanozum var. Onu da güzelce sebzelerimizin üzerine kapatalım. Maydanoz hem güzel bir aroma veriyor hem de sebzelerimizin turşu suyunun içerisinde kalmasını sağlıyor. Bu şekilde kavanozumu doldurdum. Şimdi üzerine turşu malzemelerimizi ilave edeceğiz. Kaya tuzu kullanacağım bu şekilde. Litre başına birer yemek kaşığı kaya tuzu kullanacağım. 3 litrelik bir kavanoz kullanacağım için 3 yemek kaşığı kaya tuzu ilave edeceğim. Bu şekilde dolu dolu kaya tuzumuzu ilave edelim. Daha sonra toz şeker kullanacağız. Yine litre başına birer çay kaşığı da toz şeker ilavesi yapalım. Dilerseniz birer tane kesme şeker de kullanabilirsiniz litre başına. Ben biraz da limon tuzu kullanacağım. Limon tuzu kullanmayı da bilirsiniz. Tamamen sizin isteğinize kalmış. Şöyle 7-8 parça olacak şekilde limon tuzumu da ilave ettim. Ve şimdi sirkemizi ilave edelim. Çay bardağıyla ölçeceğiz sirkemizi. Litre başına birer çay bardağı sirke kullanacağız. 3 litrelik bir kavanoz kullandığımız için 3 çay bardağı da sirke ilave edeceğiz kavanoza. Üzüm sirkesi kullanıyorum ben. Kaliteli bir sirke kullanmaya özen gösterin. Turşularınızın lezzetli, uzun ömürlü, kıtır kıtır olmasını istiyorsanız kullandığınız sirke, su çok önemli. Elma sirkesi seviyorsanız elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Ben üzüm sirkesiyle hazırladım bugün. Sirkemizi de ilave ettik. Şimdi artık turşumuzun suyunu ilave edeceğiz. Ben sıcak suyla hazırlıyorum turşumu. Kettle'da kaynattığım, içme suyuyla hazırladığım suyu bu şekilde yavaş yavaş kavanozum dolana kadar ilave edeceğim. Cam kavanoz kullandığımız için kaynar suyu birden boşaltmayın. Çatlama, kırılma olabilir cam kavanozda. Bu şekilde benim gibi yavaş yavaş ilave edin. Hem de sebzelerin arasında hava kabarcıkları kaldıysa onların da çıkmasını sağlarız yavaş yavaş ilave ettiğimiz için. Kavanozumuzu bu şekilde dolduralım ağzına kadar. Son olarak kaşıkla üzerinden bastıralım. Hava kabarcıkları varsa çıkması açısından. Bu aşamada suyunda eksilme olduysa bir miktar daha su ilave edebilirsiniz.
Güzelce hava kabarcıklarımızı da çıkarttık ve son olarak kapağımızı sıkı bir şekilde kapatalım. Kapağın sıkı bir şekilde kapatılması önemli. Havayla temas etmediği sürece harika bir turşu olacak. Benim turşum hazır. En az bir hafta veya 2 hafta dinlenmeye bırakalım. Ben turşum hazır olduktan sonra da size olmuş halini göstereceğim. Artık dinlenmeye bırakalım. Turşumu yaklaşık bir 10 gün dinlendirdim. Gördüğünüz gibi rengi döndü. Hazır gözüküyor şu an. Açıp size göstereceğim turşumun son halini. Mis gibi kokusu yayıldı şu an mutfağıma. Gerçekten harika kokuyor. Ve çok lezzetli, kütür kütür bir turşu olmuş. İçme suyuyla hazırladığımız için turşu suyuyla beraber tüketebilirsiniz bu turşuyu. Suyunu da bardakları doldurup tüketebilirsiniz eğer turşu suyu seviyorsanız. Suyu da gayet lezzetli oldu. Şöyle tabağımıza karışık bir şekilde çıkartalım. Kışlık karışık turşumuz gayet lezzetli ve güzel görünüyor. Rengi, dokusu harika olmuş. Gördüğünüz gibi harika bir turşu. Bu ölçüyü kullanarak hazırlamanızı tavsiye ederim. Suyunun kıvamı da bu şekilde. İçilebilir bir kıvamda suyu. Tuzu, ekşiliği gayet yerinde, içilebilir bir kıvamda harika bir turşu hazırladık. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Diğer videolarım için kanalımı ziyaret edip abone olabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.